Bu dünyamız ve burası da Romanya Cumhuriyeti. Karadeniz'in batısında bulunan ve komşuları arasında Bulgaristan, Moldova, Ukrayna, Sırbistan ile Macaristan olan bir ülke. Bulgaristan ve Sırbistan'la olan sınırının büyük bir kısmını Tuna Nehri oluşturuyor. Romanya'nın coğrafya haritasına baktığımızda topraklarının yaklaşık 240 bin kilometre karelik bir alana yayıldığını görüyoruz. Yani Avrupa'nın en geniş 12. dünyanın ise 82. büyük ülkesi. Romanya'nın ortalama 3'te 2'si dağlık ve tepelerden oluşuyor. Özellikle bu sıra dağlara Transilvanya Alpleri deniyor ve ülkenin en yüksek noktası olarak bilinen Negoi Tepesi de buranın içerisinde bulunuyor. Romanya tam 3 büyük bölgeden oluşuyor ve bunlarsa sırasıyla Valakya, Moldova ve Transilvanya bölgeleri. Başkent Bükreş, Valakya bölgesinde yer alıyor ve nüfusu 2.1 milyon olmasıyla ülkenin hem en büyük şehri hem de başkenti konumundadır. Romanya'nın toplam olarak nüfusu ise 19 milyon 500 bin civarında ve bunun %90'ını Rumen halkı oluşturuyor. Macarlar %6.6 ile nüfus içinde ikinci büyük grup olurken onu Romanlar ve diğer etnik kökenler takip etmektedir. Romanya resmi dini olmayan seküler bir ülkedir. Fakat nüfusunun ezici çoğunluğu olan %97'si Hristiyanlardan oluşuyor. İslam ise günümüzde sadece Dobruca denilen şehirde yaşayan Türk ve Tatarlar arasında yaygın. Dünyanın en kalabalık ülkeleri listesinde ise Romanya, Burkina Faso ile Mali'nin arasında 60. sırada bulunuyor. Romanya'nın resmi dili Rumence olsa da sınır bölgelerinde Macarca ve Almanca konuşulduğu da oluyor. Bir yılda ortalama 3 milyon turist çeken ülkenin diğer konuşulan dilleri ise İngilizce ve Fransızcadan oluşuyor. Romanya ticaret olarak en çok alışverişini Rusya ile yapar. Öyle ki ülkenin toplam ithalat ve ihracatının %20'si Rusya iledir. Romanya ekonomisinin %80'lik bir kısmını tarım oluşturuyor. Bu nedenle Romanya başta mısır ve buğday gibi tahıl üretiminde dünyada sayılı ülkeler arasındadır. Toplam olarak gayri safi yurt içi hasılası ise 239 milyar dolar. Yani dünyanın en büyük ekonomilerinde Portekiz ile Peru'nun arasında 48. büyük ekonomiye sahip. Bir Romanya vatandaşının kişi başına düşen yıllık geliri ise 8158 dolar. Yani yaşam kalitesinde 76. sırayı alıyor. Ülkede kullanılmakta olan resmi para birimi ise Rumen leyi olarak biliniyor. Romanya'nın ulusal bayrağına bakarsak sırasıyla mavi, sarı ve kırmızı dikey renklerden oluştuğunu görüyoruz. Mavi renk gökyüzünün berraklığını simgelerken sarı güneşi temsil eder. Kırmızı renk ise fedakarlığı sembolize etmektedir.
Romanya dünyanın en büyük bayrağını üreten bir ülkedir. 2013 yılında sergilenen ve Guinness Rekorlar kitabına giren bu bayrak 349 metre uzunluğa ve 227 metrede enliği bulunuyor. Yani bir futbol sahasının tam 3 katı büyüklüğünde. Dünyanın en büyük çingene yani Roman nüfuslarından biri Romanya'da yaşamakta. Bugün ülkede hala ayrımcılığa maruz kalan Romanlar yüksek oranda işsizlik ve yoksulluğa sahip olması nedeniyle çoğusu hayatlarını daha iyi yaşamak için ülkeden ayrılmıştır. Bugünse burada toplam 535 bin Roman yaşamaktadır. Sağlık konusunda Romanya'nın ortalama yaşam süresi 72.1 yıldır. Yani bu Avrupa'nın bu konudaki en düşük rakamı. Ayrıca AIDS'e dayalı ölümlerde de Romanya Avrupa'da Ukrayna'dan sonra ilk sıralarda yer alıyor. Başka bir konuda Romanya'daki internet hızı saatte 130 megabit'tir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla dünyanın en hızlı internetine sahip dördüncü ülkesidir. Romanya'da 1 Ocak 2011 tarihinden itibaren cadılar ve falcılar ülkede resmi iş adamları olarak tanınıyor. Bu nedenle de vergi ödemek zorundadırlar. Dünyanın seçilmiş en iyi otobanı Romanya'daki Transfagarasan yoludur. Dağın 2040 metre yüksekliğine inşa edilmiş bu yüzlerce kıvrıma sahip yol 90 kilometre uzunluğundadır. Ayrıca ülkenin oldukça ilgi çekici ve dünya çapında da ün salmış bir noktasıdır. Romanya'da dünyanın en büyük buz mağaralarından biri olan Scarisoara mağarasındaki buzulların 3500 yıl öncesine kadar dayandığı tahmin ediliyor. Romanya ülkesi Avrupa kıtasında en fazla petrole sahip ülkelerden bir tanesidir. Ülkenin tam 5 tane petrol bölgesi bulunuyor. Avrupa'daki en uzun kaya heykeli Romanya'da bulunmaktadır. Dacia kralı olan Decebal'in heykeli 150 metre uzunluğunda ve başarılı bir şekilde taşlara yontulmuş. Dünya çapında 200 binden fazla kahverengi ayı bulunuyor ve bunların 10 bin tanesi Romanya'nın Karpat Dağları'nda yaşıyor. Yani bu demek ki Rusya'dan sonra Avrupa'daki en fazla kahverengi ayı Romanya'da yaşıyor. Romanya'da bulunan Bigar Şelalesi ülkenin en güzeli olmasının yanında dünyanın da eşi benzeri olmayan şelalesi olarak seçilmiştir. Bigar Şelalesi suyunun akış şekli dolayısıyla oldukça ilginç bir şelale olarak kabul ediliyor. Romanya kelimesi Roma İmparatorluğu'nun vatandaşı anlamına gelen Latince Romanus kelimesinden türetilmiştir. 1977'nin Mart ayında Romanya'da 7.4 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Bu deprem 1500'den fazla kişinin yaşamına mal olmuş ve 11.000 kişiyi de yaralı bırakmıştır. Maddi açıdan ülkeye zararı ise 2 milyar dolardan fazla olduğu tahmin edilmekte. Şimdi Romanya'nın görülmesi gereken eşsiz yerlerinden bahsedecek olursak Sighișoara, Romanya'da ziyaret edilecek en iyi yerlerin başında gelir. Orta çağdaymış gibi görünen yüzü ile binlerce eski tarihi kaleye ev sahipliği yapmasından dolayı her Temmuz ayında bir Orta Çağ festivali kutlanıyor.
Ayrıca 1550 yılında inşa edilen 64 metre uzunluğundaki saat kulesi de kentin mutlaka görülmesi gereken mimari eserlerindendir. Braşov kenti. Romanya'nın merkezinde kalan Braşov, modern yaşam ile eski dünyanın renklerini bir araya getiren bir şehirdir. Karpat Dağları ile çevrili olan bu şehir dünyada korku turizmi ile ünlüdür. Yani Drakula'nın şatosu olan Bran Şatosu ve Raşnov Kalesi'ne ek olarak kent merkezinde birçok görülebilecek yerleri vardır. Sinaia. Adını Mısır'daki kutsal Sina Dağı'ndan almış olan Romanya'nın bu şehri, görkemli dağ manzarası, muhteşem şehir mimarisi ve dünyaca ünlü Peleş Şatosu ile her yıl yüz binlerce turist tarafından ziyaret ediliyor. Kaloşvar kenti. Ülkenin en büyük üniversitesine sahip olan Kaloşvar, Roma dönemine ait eserleri bulunması bu şehri Romanya'nın sanat ve kültürel açıdan en önemli şehirlerinden yapıyor. 14. yüzyılda inşa edilen Saint Michel Kilisesi, eski bir saraya kurulan Ulusal Sanat Müzesi de Kaloşvar'ın görülmesi gereken yerlerindendir. Son olarak Bükreş. Bu şehir günümüzde Doğu Avrupa'nın adeta incisi olarak biliniyor. Sokaklarında büyüleyici mimarisi, metro ve otobüs hatlarıyla geliştirilmiş şehir içi ulaşımı ve Batı Avrupa'da bile zor görülen şehir planlamasıyla mükemmel bir kenttir. Peki Romanya'ya ne zaman gidilebilir? Romanya'ya 4 mevsimde de gidilebiliyor. Ülkeyi ziyaret etmek için özellikle ilkbahar ve yazın, yani havaların sıcak olduğu dönemlerde gidilmesi daha uygun olarak görülüyor. Romanya'da misafirperver insanlar bolca bulunuyor. Özellikle de kırsal bölgelerde daha fazla misafirperver kişiler var ve birbirlerini oldukça güler yüzlü karşılamaktadırlar. Günaydın ve iyi günler gibi selamlaşmalar ülkede çok önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni coğrafya videolarında görüşmek üzere.